Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir telefon aldım. Bir iki haftadır video atamıyorum. YouTube'dan telif yedim.
Arkadaşlar.
Mamuş da dedi ki abi gel gidelim yeni bir şey yapak.
Abi.
Yeni bir şey yaptık mı Mamuş?
Abi arkadaşlar yaptık.
He?
Abi arkadaşlara bir şey diyeceğim ben.
Ne diyeceksin?
Bir gelsin. Arkadaşlar annem de yani telefon aldı ha. Babam da aldı.
Aynen. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Başlayalım. Aynen. Niye sessiz konuşuyoruz?
Çünkü annem biriyle
Ne diyorsun lan? Arkadaşlar Hello Neighbor oynuyoruz. Kazım Usta.
Abi açılmıyor ki.
Açılıyor açılıyor. Kazım Usta korkunç mu Mamuş?
Ben korkmam ki.
Korkmaz mısın?
Evet ben hiçbir şeyden korkmam.
Aa bu ne lan?
Aa topumuz gidiyor abi.
Bir dakika top var şimdi.
Abi topumuz gidiyor.
Tamam tamam anladık.
Hemen kurtar.
Bu kim lan?
Bu biziz, bu biziz.
Bu biz miyiz?
Evet vallahi.
Tamam.
Bu da bizim topumuz bak.
Uy bizim tipimiz yamuk lan.
<laughs> Topumuz nereye gidiyor?
Hay ağzına sıçtığım topu attı.
<laughs>
Oğlum bu ne zıplayış lan? Oha. Wow.
Hem top.
Oha oğlum top oraya nasıl gitti? Aha Kazım'ın evi. Kazım her mala lazım. Geldik. Geldik. Topumuzu aldık. Oha.
<laughs>
Ananı satayım. Oha. Oha. Oğlum adam deli lan. Lan karıyı kilitlemiş.
Hangi kadar? Hangi
Bize bak amma cesurmuşuz ha. Tam bir pezevenkmişiz.
hangi karıyı?
Ne haber lan puş? Karıyı niye kapattın oraya şimdi?
Abi karıyı niye kapattı?
Lan şerefsize bak.
Abi karıyı niye?
Herhalde görecek misin? Ananı sikeyim.
Abi karıyı niye?
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar küfür ettim. Oğlum niye kaçamıyoruz?
Sıra bende.
Hayır bu şeydi. Bu ne lan?
Ne?
Lan beyt git lan git.
Öldün sen.
Arkadaşlar reklam gitti. Az önce de küfür ettim. Çok özür dilerim. Devam ediyoruz.
Abi. Abi.
Anahtarı koyduk oraya.
Abi.
Oğlum yavaş lan yavaş. Şimdi o kırmızı odaya gireceğiz.
He.
Anahtarı alacağız. Kareyi kurtaracağız.
Abi biraz sesin.
Gel lan gel. Ağzına sıçtım.
Abi sesini, abi sesini,
Oğlum korkmaya başladım lan.
abi sesini kıs.
Aha pezevenk. Ne haber lan terbiyesiz. Lan ağzına osurdum. Ananı sikeyim. Tövbe station. Arkadaşlar yine özür dile. Oğlum ağzımdan kaçıyor. Ne kadar malım ben. Ne yani ne? Yakalayamıyorum. Geri. Geri. Dur lan. Kafana çöp torbası atacağım. Alınmıyor. Yazık kafama. Oğlum alamıyorum. Neyse. Buradan zıplayak böyle.
Abi sesini kıs.
Ama şuş şuş görevdeyiz.
Ses, abi sesini kıs.
Yengeyi kurtaracağız bekle.
Abi sesini kıs ne olursun.
Niye kısayım onu?
Çok kork. Kork.
Ne oluyor?
Sesini kıs.
Ananı.
Sesini kıs.
Oğlum niye?
Ben korkuyorum.
Aha Mamuş kalktı. Kalktı. Eee Mamuş bu ne? Yine bir şey ettik. Mamuş niye korkuyorsun?
Çünkü sesi çok az.
Oğlum Hacı Cemşit'ten kim korkar? Bura açılmıyor. Ya yazık kafamıza ya. Bu ne? O ya. Buna da bir şey yapamıyoruz. Bu ne dandik oyun oğlum, hiçbir şey yapamıyoruz ya. Bu oyunu oynamak nereden aklımıza geldi? Ne oluyor lan? Aha, sizi gördüm. Kemal Usta. Ananı satayım. Kemal Usta yavaş gel. Oğlum o ne hız lan? Lan sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben YouTuber'ım ha, elli iki ab ananı satayım. Oğlum adam ne zıplıyor lan? Hayvanat. Aha sıçtık.
Ha.
Gel gel. Gel ağzına ananı satayım, tuttu bizi. Bak şimdi. Bak şimdi bak. İlla diyor ki gelin evime girin. Ha bu neymiş? Bunu alabiliyorum. Bu ne? Oğlum kim sokağa makarna atar? Hangi antilop? Aba atmış kesin. Oğlum şurada da bir yer var.
Abi,
Bu merakımı çekti. Burası niye yani böyle kilitli? Amaç ne? Girek. Giremiyor. Giremiyoruz.
abi kızı buraya takladı.
Giremiyoruz.
Abi kızı buraya takladı.
Oğlum bu pislik karıları getiriyor, saklıyor eve. Gidek durdurak bunu. Oğlum her yere gezebiliyor muyuz lan? Ne güzel oyun yapmışlar. Yok buradan fazla gidemiyoruz. Buradan gidebiliyoruz. Oğlum bayağı iyi oyun yapmışlar ha, helal olsun.
Helal olsun.
Yani güzel. Ha şu ev bizim galiba, çünkü içim içi gözüküyor.
Helal olsun.
Girebiliyoruz galiba.
Abi.
Bir bakayım.
Abi.
Aynen giriyoruz galiba.
Abi.
Aa, giremiyoruz. Aa bu ev bizimmiş.
Abi. Abi.
Aynen bu ev bizim.
Abi. Git bir.
Bunları niye alamıyoruz?
Abi.
Alsaydık kafasını. Ne var lan ne?
Abi. Git bak yukarıda bir gider var. Buraya git kadın kadın var. Korkunç komşunun değiştiği alanını.
Oğlum muz kabuğu atacağım kafasını.
Evet. Çok komik.
Oğlum bu ne lan? Bu ne dandik evimiz var.
Tuvalet abi. Abi yukarıya git.
Oo.
Abi yukarıya git bak.
Bura nere?
Abi yukarıya git bakayım ne yapacağım.
Hiçbir şey. Bu ne?
Bir yerimiz burada.
Kitap var. Kitap okuyalım. Kitap okuyalım. Kitap okuyalım.
<laughs>
Oğlum kapılar açılma. Aha. Bu kim lan? Aha bizim ailemiz. Hiçbiri bana benzemiyor. Şu kim oğlum? Justin Bieber'a benziyor bu. Bu Mamış'a benziyor. Keltoş. Bunları tanımıyorum. Bura nere?
Abi.
Açın kapıyı. Oğlum bir kişiyim. Kaç tane yatak odam var? Aha. Çok gereksiz bir yer. Oğlum ya. O sapık bu eve de girerse var ya. Ama burnun, ağzını burnunu kırarım onu.
Abi. Abi.
Ana!
Abi.
Ne var?
Bu eve gidemedi, bu bizim evimiz.
Aha. Bir şey gördüm. Oğlum Kazım Usta götünü gördük Kazım Usta. Bak bak. Buraya geldik mi ses veriyor yine. İşte çağırırsa sevgilim kaça kaça gelirim.
Abi.
Sevincinden uçarak. Kaça gelirim. Ne, ne, ne. Ben buraya çıkma amacım ne şimdi? Şuraya zıplayabilirsem. Zıplayamam. Kaç.
Abi kaç kaç kaç.
Kaç. Geliyor mu pezevenk?
Geri.
Gelmiyorum. Koş.
Geri geri.
Aha bir şey oluyor. Mama şu telefonu götür. Anamın anamı biri arıyor. Huya. Aha geldi. Sıçtık kaç. Run. Ne oldu lan? Yakalayamıyor mu? He? Ne oldu lan? Orada niye durdun öyle? Tipe bak. E, e, zavallı e. Ne bak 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 bak. Ya götünü bir de sallıyor oğlum. Sen manken olsan daha iyi lan. Aha gördü bizi. Ya oğlum bir basket teyzeyi kurtaralım ya. Amaç ne amaç? Şuradan gideyim. Bakayım. Aman. Mala bak bak. Bak mala bak bak. Oha! Cavura bak. Oğlum o nasıl zıplamak?
Oğlum ben bile öyle zıplayamıyorum. Ya.
Abi dur.
Oğlum bir git ya. Ah o ne attı lan? Ne attın lan sen? Ne yaptın lan az önce? Oğlum bir şey attı bize lan. Bizim ev mi güzel, onun ev mi? Vallahi onunki gibi gözüküyor oğlum. Ne ev yapmış İbne.
Abi çet çıkalım.
Abi şuraya zıplasak helal. De burada kaldık.
He.
Kaldık burada. Derev, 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 derev.
Abi. Evet atlama.
Oğlum çatıda kaldık lan. Şuraya gidebiliyor muyuz?
Abi.
Oha, bir şey ettim. Ne ettim? Uçtum. Burada ne edeceğiz? Sıçtık. Kaldık burada. Ay, güm. Açın kapıyı, biz geldik. Oğlum ya amaç ne? Boşa geldik. Ananı satayım. Oğlum bize camı kıracak bir şey lazım. Camı ne kırabilir? Ben kırabilirim. Makarna atalım. Abi makarna istiyorum.
<laughs>
Oğlum alamıyoruz lan. Lan. Lan ne oluyor? Lan oğlum mal mısın? Niye domates atıyorsun? Oha delirmiş lan bu. Bir şeyler sallıyor kafaya. Oğlum salak bu lan. Bu ne lan?
Kal. Gel abi bu.
Oğlum sapıtmış bu adam ya. Ha bunu alsam var ya kafanı gözünü yararım ha. Sana diyorum lan. Bırak lan teyzeyi. Terbiyesiz.
Abi.
Oha. Sıçtık içine. Alamıyoruz. Ya niye alamıyoruz? Ağzına.
Abi.
Oğlum ne oluyor ya? Alamıyoruz. Alsak var ya yıkarız geçeriz buralar. Eri. Aa bak terbiyesiz yine. Ya korkmuyorum senden, ben giriyorum evin içine. Açın kapıyı, ben geldim. Oğlum kim konuşuyor? Bu ne?
Durun durun. Ya abi çok.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Abi geliyor.
Kim geliyor?
Kaç kaç kaç.
Şöyle bir hafiften bakalım.
Geli geli.
Ya gelsin.
Abi çoklan geli.
Ya gelsin. Ona karpuz atacağım.
Geldik ne abi?
Bakayım bu çekmecelerde bir şey var mı?
Ne tutuyor? Abi geli.
Oğlum mal mısınız? Aha mamuş sıçtı donunu.
Abi sen tuttun.
Ne oluyor lan?
Abi yere.
Televizyonu çaldık. Sana televizyon atacağım.
<laughs> Evet evet.
Kaç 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 kaç, let's go. Şimdi şuraya çıkarsak bu abiye televizyon atar mıyız? Aha gördü bizi. Gel gel. Sana televizyon atacağım hem de ellemeli ellemeli. Oğlum kaçma. Gel gel. Gel gel. Yakala. Ananı satayım. Televizyon orada kaldı. Lan mal, televizyonu ver lan. Ne bakıyorsun? Yürü lan. Ne yaptık oğlum? Televizyonu... Lan televizyonu kapat.
<laughs>
Ara beni, öptüm seni seni. Alamıyorlar.
Abi bak çipol yapmış.
Ya keriz. Oğlum bu niye alınmıyor lan?
Abi.
Ya mal yanımızdan geçiyor, görmüyor bizi. Ne dangalak adam. He tamam anladık. Oh shit. Ana! Alamıyoruz bunu. Alın. Alın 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 alın. Alın alın alın. Oğlum o televizyonu niye attık lan abi ya? Ne diyor bu?
Abi. Abi. Abi televizyonu kapat.
Ne diyor bu? Oğlum alırsak var ya.
Abi tuttun bunu.
Ana!
Abi tuttun donuna.
Alamıyoruz ki. Ana! Oh shit is the motherfucker.
Abi gel.
Fışın. Fışın.
Geliyorum geri füço.
Sus oğlum, ben ninjayım. Fışın. Allah, oha, oyun nasıl becerdik? Fışın. Fışın. Oha biri geldi. Aha pezevenk yakaladı. Arkadaşlar bu videom burada sona gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, like atın, yorum yapın. Bu bölümün ikincisine gelmesini istiyorsanız.
Hayır.
Ne oluyor lan? Oha. Arkadaşlar ara sokakta uyandık. Ne oluyor oğlum? Ananı satayım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Ben bile.